Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride Amazon'da çok satan ürünleri hep birlikte inceleyeceğiz. İlk başta Türkiye'deki markalarla başlayacağız. Türkiye'deki markalar Amerika tarafında nasıl satışlar alıyor? Çok mu satış alıyorlar, az mı satış alıyorlar? Hem bunlar sizin için fikir oluşacaktır. Hepsini beraber bilgisayar ekranımızdan inceleyeceğiz. Artık YouTube kanalımıza da ağırlık vereceğiz arkadaşlar. YouTube kanalımızdan bizi takip edin. Özellikle de Instagram'da akşamları canlı yayın yapıyoruz. E-ticaretle ilgili bütün sorularınızı Instagram'dan bize sorabilirsiniz. Buraya da Instagram adresimizi bırakıyoruz. Hadi şimdi bilgisayar ekranına geçelim. Selam arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi çok güzel bir seriye başlıyoruz. Bilgisayar ekranına geldik. Amazon Amerika'dayız. Bakın, Amazon Amerika'dayız ve satışları inceleyeceğiz Türk markalarının. Şimdi bu seride ilk başta Türk markalarının satışlarını, satıcılarını inceleyeceğiz. Aylık satışlarını inceleyeceğiz. İlerleyen serilerde tabii ki de farklı farklı Amerika'da satış yapabileceğimiz ürünleri de inceleyeceğiz. Şimdi YouTube Türkiye'de tek olacağız. Sadece YouTube Türkiye'de de değil, YouTube dünyada tek olacağız. İçtenlikle, ücretsiz bir şekilde bütün bilgilerimizi kısmadan analizler nasıl yapılır ücretsiz size öğreteceğim. YouTube'a ağırlık veriyoruz arkadaşlar. Instagram'dan bizi takip edin. Akşamları Instagram'da canlı yayın yapıyoruz. Sorularınızı oradan bana canlı bir şekilde sorabilirsiniz. Şimdi basit düşüneceğiz. Basit düşüneceğiz derken nasıl basit? Şimdi ben Amerika'da olduğumu düşünelim. Kaliforniya'dayım şu an. Sabah sekiz ve bir Türk'üm. Canım ne ister benim? Sabah uyandım, benim canım bir Türk kahvesi ister arkadaşlar. O zaman ben ilk bakacağım Türk ürünü Türk kahvesi olsun diyelim ve bu seriyi bu şekilde başlatalım. Bu arada Türkçe yazıyorum ben. İsterseniz Translate'i kullanarak siz İngilizce yazabilirsiniz. Türkçe kahvesi dedik ve enter diyoruz. Tabi çıkmasaydı İngilizce deneyecektim. Şu an direkt Türkçe yazdım ve çıktı arkadaşlar. Bakın, Amazon Amerika'dayız. Tekrardan söylüyorum. Com'dayız. Sonunda T R yok. Buna dikkat edin. New York'tan bağlanıyoruz. Burayı bir üç sıfır bir yapmayı unutmayın. Şimdi geldik. Türk kahvesi yazdık. Zaten bilindik bir marka bizi karşıladı. Kuru kahveci Mehmet Efendi arkadaşlar. Şimdi bunların hepsine tek tek inceleme yapacağız. Biraz farklı markalar var mı ya da başka hangi markalar var? Kahve Dünyası varmış. Güzel. Mehmet Efendi sanırım bayağı bir gönderiliyor arkadaşlar. Burada başka marka İstanbul Coffee diyor. Bu herhalde private label olabilir. Bu arada şimdi ben bazı konulara hakim olmayabilirim. Şimdi bunu belki de bir bölgede ünlü bir kahvedir. Ben private label olarak düşündüm. Eğer öyle bir durum var ise yorumlarda belirtin. Bakın bu arkadaş cezve ile satmışlar. Bu listeye cezve eklemişler. Gayet mantıklı olmuş. Güzel Türk ürünleri var. Şimdi buraya doğru böyle aşağıya doğru indik. Bakıyoruz. Tamam. Şimdi yukarıdan analize başlayalım. Dibek kahvesi mi gördüm? Vay be. Dibek kahvesi bile var arkadaşlar. Severiz. Şimdi yukarı doğru çıktım. Geldim. Daha baştan say. Hepsini Aç. Yan tarafta açıyoruz. İnceleyeceğiz. Satışlarını, satanları, aylık ciroları, Türkiye fiyatını, her şeyini inceleyeceğiz. Göndermek mantıklı mı, değil mi? Hepsine bakacağız. İlk sayfalardaki ürünlere tıkladım arkadaşlar. Çıkan ilk ürünümüz bu oldu. Şimdi geldim buraya. Neymiş? Türk kahvesi kaç gram? beş yüz gramlık, yani on yedi nokta altı oz. Bu arada Amerika'daki nasıl bizde gram mantığı var? Amerika'da da arkadaşlar libre ve oz mantığı var. Yani libre dediğimiz şey bizdeki kilo mantığı, gram da oz mantığıdır. Onların hesaplamaları bir tık bizden farklıdır. Şimdi biraz listeye puan vermek istiyorum ben. Bizim Türk kahvemizi nasıl Amerika'da gösteriyorlar? Biraz kendi puanımı vermek istiyorum. Şimdi baktım, güzel bir fotoğraf eklemişler. Geldik, güzel. Özellikle Türk kahvesi için fincan seçimi çok güzel olmuş. Geldik. Şurası önemli. Bakın şu fotoğrafı eklemiş olmaları benim için önemli. Neden? Şimdi Amerika'da sadece Türkler Türk kahvesini içmez. Arkadaşından duymuştur ya da komşusundan duymuştur Türk kahvesini. Merak edip almak isteyen Amerikalı için burada adım adım bu kahveyi nasıl yapacağını anlatmışlar. Bakın bu fotoğrafı düşünüp bu şekilde hazırlayan ekip varsa ekibi kutluyorum. Tek kişi ise de o arkadaşı gerçekten kutluyorum. Çok güzel yansıtmışlar bize. Bakıyoruz. Fotoğraflar güzel. Zaten anlatmışlar. Marka zaten Türkiye'de de bilindik bir marka. Şimdi beş yüz gram Türk kahvesini yirmi iki dolardan satıyorlar arkadaşlar. Şimdi bu ürünün Amazon bilgisi, Amazon verisi geçen ay, bakın şurayı da hatta Türkçe'ye çevirelim. Bakın biraz Türkçe'ye çevirelim. İsterseniz Türkçe de kullanabilirsiniz de ben Türkçe kullanmayı sevmiyorum. Geçen ay bin adetten fazla satıldığını söylüyor. Bakın geçen ay bu ürünün bin adetten fazla satıldığını söylüyor. Biz şimdi eklentimiz ile ne kadar sattığını kendimiz göreceğiz arkadaşlar. Şimdi yukarı doğru geldim. Eklentiyi de size tanıtayım. Eklentimiz bakın burada bir sarı işaret var. J S yazıyor. Jungle Scout arkadaşlar. J S yazıyor arkadaşlar. Eklentimiz bu. Şimdi ben bu eklentiye bir defa tıkladığımda, şimdi ben bu eklentiye bir defa tıkladığımda bana direkt verileri çıkartıyor arkadaşlar. Bakın çok basit. Bakın tekrar deniyorum. Tek tuşla veriyi öğrenmek tek tuş. Bu arada buradaki veriler yüzde beş, yüzde on hadi yanıldı diyelim ama üç aşağı beş yukarı doğru veriler arkadaşlar. Biz bunları aklımızdan üretmiyoruz. Bazen ben Instagram'a paylaşımlar yapıyorum aylık satışlarla ilgili. Yorumlarda yalan olduğunu savunuyorlar. Hayır, yalan değil. Bu veriler gerçek, doğru. üç aşağı beş yukarı değişebilir ama doğru veriler. Şimdi geldik, incelemeyi sağlayalım. Şimdi burada ürünün adı görünüyor arkadaşlar. Ürünümüzün adı var, kimliği var. Kimliği de burada. Markası Kuru Kahveci. Fiyat yirmi iki dolar. Şimdi burası önemli. Bu ürünün aylık satışıdır. bin dört yüz elli beş. bin dört yüz elli beş adet ayda bu ürün satıyor arkadaşlar. bin dört yüz elli beş adet. Burası da elli iki adette bu ürünün günlük satışıdır. Bugün elli iki adet satmış. Şimdi bu bin dört yüz elli beş belki bin altı yüzdür, belki bin üç yüzdür. Yani üç aşağı beş yukarı doğrudur. Fazla da olabilir, biraz daha az da olabilir ama bu veri üç aşağı beş yukarı doğrudur arkadaşlar. Günlük satış da aynı. Gün şu an altmış adet de satmış olabilir ve kırk beş adet de satmış olabilir. üç aşağı beş yukarı doğru veriler veriyor. Günlük satışımız bu. Burası da arkadaşlar bu ürünün yaptığı aylık ciro. Bakın aylık ciro otuz iki bin dolar beş yüz gramlık Türk kahvemiz. Bakın beş yüz gramlık Türk kahvemiz sadece otuz iki bin dolarlık bir ciro yapıyor tek başına. Tabii ki de yirmi iki dolara bu ürünün burada satışı var ama bu yirmi iki doların hepsi kişiye kalan bir durum değil. İlerleyen derslerde eğer yorumlarda belirtirseniz bunların karlılık hesaplarını da yaparız. Kesintilerine de bakarız. Yine gerçi bu videoda da bir tanesine bakalım, size de fikir olursun. Şimdi tekrar geldim. Tekrar buraya bakıyorum. yirmi iki dolar satış, bin dört yüz elli beş adet aylık. yirmi iki dolar ürün başı satış, bin dört yüz elli beş adet aylık satış, elli iki adet günlük satış, ciroda otuz iki bin dolar arkadaşlar. Şimdi beş yüz gramlık ben şunu merak ediyorum. Satan kişiye Allah daha çok versin. Gözümüz yok. Sadece Türkiye'deki fiyatı nedir? Bir bakalım. Ben merak ettim. beş yüz gramlık Türk kahvesi Türkiye'de ne kadardan satılıyor? Kuru kahve Mehmet Efendi. Şimdi kuru kahveci Mehmet Efendi. Ben bir başlığı kopyaladım. Geliyorum Google'a. Yazdım buraya arkadaşlar kuru kahve Mehmet. Kanka bu konum muhabbetini nasıl sallarız? Yazdım buraya arkadaşlar kuru kahve Mehmet Efendi. Şimdi geldim. Ya da dur. Şimdi yaz, şimdi yazdım arkadaşlar buraya kuru kahve Mehmet Efendi diye. Şimdi çıkan sayfalar belli zaten. Avansas'ta çıkıyor. Bu arada şu an baktığım firmalar toptancılar değil. Bunlar normal satış yapan yerler. Biz bu ürünleri toptancılardan çok daha ucuza, bak mesela bu toptan servisi bir site. Site olarak da düşünmeyin. Yani bunları kendi yaşadığınız muhitte toptan satın alabileceğiniz, çok daha uyguna toptan satın alabileceğiniz yerler illaki vardır. Şimdi böyle iniyoruz. Ben beş yüz gramlığına bakmak istiyorum. Evet, beş yüz gramlık iki yüz otuz T L'den satışta. Şu an benim dikkatimi o çekti. Burada bir iki yüz elli gramlık var. Şimdi şuraya bir tıklayalım. iki yüz otuz diyor. Bir tıklayalım. Bakalım burada. Bunu bir kapatalım. Bu arada karşımıza çıkan hiçbir sayfayla bir reklam anlaşmamız, bir şeyimiz yoktur. Mesela ofisim sayfasına geldim. Pardon. Ofis Osim sayfasına geldik. Bilmiyoruz sayfayı. Tamamen rastgele tıkladık. Onu da belirtelim arkadaşlar. Yani sizi biz buradan ürün satın alın diye yönlendirmiyoruz. Tamamen rastgele ilerliyoruz. Şimdi geldim buraya. Ne kadara satılıyor? iki yüz otuz T L'den, iki yüz yirmi dokuz T L'den satılıyor. Ben bir hesap makinesi açmak istiyorum. Hatta Google'dan bakalım. Bir saniye. Şimdi ben Google'a gel. Şimdi ben Google amcaya geldim arkadaşlar. iki yüz yirmi dokuz yazdım Türk lirası. Dolar karşılığı bu ürünün altı Dolar karşılığı bu ürünün altı dolar altmış yedi sent. altı dolar altmış yedi sent dolar karşılığı. Şimdi buraya geldim. Ne kadardan satılıyor? yirmi iki dolardan. Bir kere yaklaşık bir üç katlık bir fiyat farkı var. Tabii bu ürünün Türkiye'den Amerika'ya kargo masrafını unutmayın. Türkiye'den Amerika'ya kargo masrafı oluşacak. Ürün başı iki dolar olabilir, üç dolar olabilir, bir dolar olabilir bu masraf. Bu sizin ne kadar yüksek adetle gönderdiğinize göre kargo başı, ürün başı kargo masrafınız değişir arkadaşlar. O yüzden o yüzden rastgele ben hadi iki dolar olarak düşüneyim. iki dolar. altı buradan altı altmış yedi artı iki dolar ekledim. Ne yaptı size? Hatta bunu sekiz diyelim. Pardon yedi diyelim. iki dolar da ekleyelim. dokuz dolar masraf. Tabii ki de burada Amazon bir kesinti, bir bedel alacak. Nedir bu bedel? Hem onun sayfasında satış yaptığımız için hem de biz bu fiyatı kargo dahil fiyattan satıyoruz. Daha doğrusu satıcı prime satıcı. Bakın Ship from Amazon diyor. Yani Amazon'un deposunu kullanıyor. Kendi deposu yok. Türkiye'den Amazon'un deposuna ürünleri gönderiyor. Amazon'un deposunu kullanıyor. Her siparişinde de Amazon müşteriye bu ürünü kendisi gönderiyor. Buna F B A çalışma tarzı denir arkadaşlar. Depolama, paketleme, kargolama Amazon'a ait. Yaklaşık olarak kesintisine bakmak istersek gelin beraber bir kesintisine bakalım. Bu arada ben bu fiyatı baz aldım. Bu fiyatı ben, ben baz aldım şu an. Ama şunu söyleyeyim. Örnek verelim. Ben beş yüz gramlık Mehmet Efendi Türk kahvesi satacak olsam inanın bu paradan almam. Ben bunu toptancısını bulurum, üreticisini bulurum, firmasını bulurum, giderim, anlaşırım. Yani bir de burada K D V de var. İhracat yapacaksın. O çok teknik detaylara girmiyorum ama yüz elli T L, yüz T L gibi rakamlara anlaşılabilir. Çünkü bunu burada internet ortamında satan kişi işte kredi kartından, daha doğrusu ödeme altyapısına komisyon ödüyor. Belki de reklam ve belki de reklam veriyordur. Reklam giderlerini reklam giderlerini düşünerek de bu fiyatı vermiş olabilir. Yani demek istediğim, biz bunu çok daha altına bu ürünü buluruz ama hadi bu fiyatı yine de ben baz alayım. Bu fiyatı baz aldık, devam ediyoruz. Şimdi geldik sayfamıza. Burası Amazon'un kendi sayfasıdır arkadaşlar. Hesap yapacağımız yer burasıdır. dokuz dolar gider dedik. İşte altı altmış yediden ürünü aldık. iki dolar da kargo ekledik ürün başı. Ki bu rakamlar uçuk kaçık arkadaşlar. Yani iki dolar kargosu tutmaz. Ürünü altı altmış yedinin çok da altına alırız ama örnek olsun diye ilerliyoruz. Şimdi buradan biz verilerle ilerleyeceğiz. Ürünümüzün geldik şu yukarıda B ile başlayan A S I N'ini aldık. A S I N bir ürünün kimliğidir arkadaşlar. Aldık, B ile başlar, linkte gizlidir. Bunu aldım, geldim, bur- geldim buraya ekledim ve ara dedim. Ürünün çıktı. Ürün karşıma çıktı arkadaşlar. Şimdi sol taraftan kar hesabı yapacağız. Şimdi Amazon diyor ki bu üründen ben satış olarak dört yirmi dokuz, yani dört dolar yirmi dokuz sent Ben senden benim sitemde ben dünyanın en büyük firmasıyım kardeşim ve dünyanın en büyük pazarı Amerika pazarında sen gelip satış yapacaksın. yirmi iki dolardan bir ürün satacaksın. Ben bu üründen dört dolar yirmi dokuz sent bende satış yaptığın için senden bir kesinti yapıyorum diyor. Bakın burada Amazon fee'si dört dolar yirmi dokuz sent. Bu aşağıdaki beş dolar altmış sekiz senti de kargo parası olarak düşünebilirsiniz. Biz kargo dahil bu fiyattan satıyoruz. Anlayın diye kargo parası diyorum. Bu işte fulfillment cost, paketleme kargo parası, Amazon'un F B A ücretidir. Siz kargo gibi düşünün. Basit düşünün. Bu bizim kargo paramız. Ne oldu? yirmi iki dolara sattım. Benim dokuz dolarlık bir giderim oldu. Aşağıya indim. Ben en alta bak. En alttaki çubuğa kargo ne dedim ben? Türkiye'den bu ürünü gönderirsem ürün başı iki dolar kargo dedim. Bir de bir üstüne de bir üstüne de ürünü mal ettiğim fiyatı altı nokta altmış yedi. altı dolar altmış yedi sentimi yazdım. Şimdi ne oldu? Benim yaklaşık sekiz dolar altmış yedi sentlik bir giderim var. Karşılığında da iki dolar seksen dokuz sent ürün başı bana para kalıyor. Bakın iki dolar seksen dokuz sent. Tamamen basit bir şekilde düşündük. Ürünü toptancıdan almadık. Ürünün kargo parasını da maliyetini de bayağı bir yüksek tuttum. iki dolar tuttum. Buna rağmen iki dolar seksen dokuz sent bu üründen bir kazanç kalıyor. Şimdi ben buraya geldiğimde Jungles, ben buraya geldiğimde eklentimi çalıştırdığımda bin dört yüz elli beş adet bu ürün satıyor. Bana iki dolar seksen dokuz sent kaldığını düşünürsek bir hesap yapalım. Hesap makinemizi açtık. bin dört yüz elli beş adet çarpı iki dolar seksen dokuz sent eşittir dört bin dolar, dört bin iki yüz dolar arkadaşlar net cebe kalan kazançtır. Bunu da yaklaşık, bunu da arkadaşlar gelelim. Bakın bunu da buradan alalım. Geldik kopyala dedik. T L'ye çevirelim. Dolar, dolar halini buraya ekleyelim. O da ne yapıyor? Bir saniye, doğru olmadı. Şurayı silelim. Evet. Şuradaki noktayı da silelim. Bu da yüz kırk dört bin T L aylık kazanç demek. Tek bir üründen, bakın tek bir üründen beş yüz gramlık Türk kahvesinden yüz kırk dört, pardon yanlış yere tıkladım. yüz kırk dört bin T L kazanç. Bu en iyimser kazançtır arkadaşlar. Bakın en iyimser kazanç budur. Bir de benim matematiğimle bu ürünü yüz elli T L'den aldığını düşünürsen, ürün başı kargo maliyetini de elli sent gibi düşünürsen, neden elli sent diyorum?
Çünkü bu ürünü çok yüksek adetle göndereceksin. Düşük adetle gönderirsen iki dolar sana kargo parası yazar ama yüksek adetle gönderirsen bu ücret çok daha düşer arkadaşlar. elli sent olarak düşünelim. Bakın elli sent. Ürünü de yüz elli dolara yüz elli T L'ye aldığımızı varsayarsak yüz elli T L buraya yazdım. dört dolar otuz yedi sent. Buna elli sent de eklediğimizde düz hesap hadi yetmiş sent eklemiş olalım. beş dolar olarak düşünelim. Geldim buraya. Buradaki bütün şeyleri sildim. Ya da buradan dört otuz yediyi yazalım. Bir saniye. dört otuz yedi. Buraya da sıfır nokta elli sent yazdım. Bu sefer kazancım bakın ne kadar değişti. İşte bu gerçek ticarettir. Toplu mal gönderirsen güzel kazanırsın. Şimdi yeni başlayacak arkadaşlara göre ilk hesabı yaptım. Niye onlar bir şey göndereceğinde az adetli gönderirler. Kargo paraları yüksek olur. Az adetli satın aldıkları için de yüksek ücretlerden ürünleri satın alırlar. Şimdi altı dolar altmış dokuz sent kâra göre hesap yaparsak, bakın tekrar hesap makinemi çalıştırıyorum buradan. Tekrar çalıştırıyorum. altı dolar altmış dokuz sent çarpı bin dört yüz elli beş adet bu ürünün aylık satışıydı. Bu sefer hesaplayalım. Karımız iki kat, kar iki kat arttı arkadaşlar. Aldım burayı kopyaladım. Geldim dolara çeviriyorum. Pardon, T L'ye çeviriyorum. Şuradaki noktayı da sildim. üç yüz otuz dört bin T L'ye yükseldi kazanç. Bakın tek bir üründen, tek bir üründen ve bu ürün bizim günlük hayatta sürekli kullandığımız bir ürün. Alışık olduğumuz bir üründen. Basit düşünün. Ticaret basit düşünenin işidir. Karmaşık bir şey düşünmeden kuru kahveci Mehmet Efendi ile anlaş. Onun mallarını al gönder. Tek bir üründen arkadaşlar, bakın burada matematik yanılmaz. otuz üç yüz otuz dört bin T L tek bir üründen kazanç. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Bu ürünü gelmişler burada ikili listelemişler, ayrı satıyorlar. Üçlü listelemişler, ayrı satıyorlar. Bu ürünün biraz daha düşük hali yüz gramlık halinden satışlar yapıyorlar. Şimdi gelin mesela, bu arada bu kaçlık? iki yüz elli gramlıkmış bu da. Az önceki beş yüz gramlıktı. iki yüz elli gramlık halini satıyorlar. Bizim az önce yaptığımız hesap sadece beş yüz gramlık içindi. Bakın farklı farklı varyasyonlar. Bu ne demek oluyor? Aylık satışlar, aylık kazançlar hepsi farklı farklıdır. Geldik. Bunun aylık satışı neymiş? Kontrol edelim iki yüz elli gramlığın. Şöyle. Bunun aylık satışı da yine bin dört yüz yetmiş dokuz adet. Bugün kırk adet satmış. yirmi bin dolar ciro. Bakın. Şimdi bunun da matematiğini yapsak buradan da yine bir ayrı bir kazanç. Geldim buraya, ikili satılıyor. İki tane beş yüz gram yapar sana bir kilo. Bu da ayrı bir liste. Bu biraz az satıyor. dört yüz kırk sekiz adet satıyor. Bugün on iki adet satmış. on yedi bin dolar ciro da bu yapıyor. Hepsini Şimdi ben burada her listenin kar hesabı için ayrı ayrı matematik yapıp zaman kaybetmeyeceğim. Bir düşündüğümüzde yaklaşık her listeden kimisinden yüz bin, kimisinden iki yüz bin, kimisinden üç yüz bin kazançlar, aylık kazançlar söz konusu. Ürün aynı ürün, ürün tek, marka belli. Sadece tek bir üründen, tek bir markadan ikili üçlü gramaj olarak farklı farklı Amazon'a ekleyip bir milyon doların üstünde, bir milyon T L'nin üstünde kazanç elde edilebiliyor. E- E-ticaret E-ticaret tamamen böyle bir şey arkadaşlar. Amerika'dasın, canın Türk kahvesi istedi. Amazon'dan geliyorsun, sipariş ediyorsun. Bak burada ne diyor? Hızlı kargoyla hemen çıkartıyoruz diyor. Hızlı bir şekilde on dokuz saat içinde sana bu ürünü çıkartıyor, gönderiyor. Amerika'da hangi eyalette olursan ol kahveni içebiliyorsun. Ve bunu satan kişi de olursan güzel de para kazanıyorsun. Sadece kahveni içmiş olmuyorsun. Bakın bunu da burada inceleyelim. Bu arada satanları da inceleyelim. Geldim, geldim. Şimdi aslında ben kimsenin kazancına, kazancına demeyelim de satıcıların ismine çok fazla satıcı kazancına demeyelim de satıcılar çok inceleme taraftarı değilim ama göz ucuyla bir bakalım. Yani şimdi bu ürünler nasıl ürünler? Herkesin tahmin edebileceği çok bilindik ürünler. Şimdi çok farklı spesifik bir marka olsaydı burada paylaşmazdım ama Türk kahvesi herkesin aklına gelebilecek bir şey olduğu için o yüzden bu satıcıların ismini göstermekten çok bir sorun, onların adına bir sorun olacağını düşünmüyorum. Tıkladım. dokuz kişi bu ürünü satıyormuş. Yani inanın bu ürünleri satan herkes Türk. Bakın inanın bu ürünleri satan bütün arkadaşlarımız Türktür. Yani Mehmet Efendi Türk kahvesini gelip de elin Amerikalısı, elin Amerikalısı satmıyordur. Bizim Türkler bak altı rating. altı rating bu işe yeni başlamış arkadaşımız. altı rating ile gelmiş bu ürünü burada satıyor. Buradaki arkadaşımız biraz daha ratingi yüksek. Biraz daha Amazon geçmişi var. Güzel bir hesap. Allah daha çok versin. Buradaki doksan iki rating. Şimdi burada şunu anlatmaya çalıştım buraya tıklayarak. altı ratingi olan adam da, yani bu işe yeni başlamış adam da bu listede satıyor. altı yüz ratingi olan kişi de yüz kat büyük olanı da aynı listede satıyor. Hatta bu daha önde. altı ratingi olan daha önde. Anlatmak istediğim şey bu. Anlatmak istediğim şey şu. Ne olursa olsun siz Amazon'a başlayabilirsiniz. Zaman olarak işte biz Amazon'a başlamakta geç kaldık. Amazon'a girmekte geç kaldık. Hayır, öyle bir şey değil. Git markanın marka onayını al. Gel aynı listede kuru kahve Mehmet Efendi'sini sen de sat. Yetkini al, gel sen de sat. Bu sadece bu Mehmet Efendi kuru kahvesi, Türk kahvesi için değil arkadaşlar. Kuru kahve nereden çıktı? Evet, kuru kahveci, pardon. Bu sadece Mehmet Efendi kuru kahveci Türk kahvesi için geçerli değil. Bütün her şey için, bütün markalar için binlerce, on binlerce marka var. Hepsi için aynı şeyi düşünebilirsiniz. Markalı ürün satmaya arbitraj denir arkadaşlar. Buna arbitraj denir. Arbitraj iş modelinde Satıcının geçmişi önemli değildir. Hiç kimse satıcının geçmişine, kaç rating, kaç yıldız olduğuna bakmaz. Müşteri gelir, add to cart der, sepete ekler. Kimden aldığına asla bakmaz arkadaşlar. Hiç ratingin olmasa bile gelirsin, satarsın, yıldızını alır gidersin. İnsanların Amazon hakkında size kötü fikir vermesinde ya da fikrinizi değiştirmesinde, fikrinizi değiştirmesine izin vermeyin arkadaşlar. Siz bu işe baş koyduysanız deneyin. Bakın ayda beş yüz adet satıyor. Eklentiyi çalıştırdım. otuz iki bin dolar ciro yapıyor. Kim kime verir otuz iki bin dolar kazancı aylık? Kesintileri falan otuz iki bin dolar ciro yapıyor arkadaşlar. Bu verilerin hepsi gerçek. Sizinle çok daha güzel, sizinle ben güzel bir serüvene başladım. Kanalı takip edin. Merak ettiğiniz markaları aşağıya yazın, inceleyeceğiz. Bu bizim giriş videomuz. Seriye giriş videomuz olsun. YouTube'da elimden geldiğince her gün olmasa da iki güne bir video ekleyeceğim arkadaşlar. YouTube'u büyüteceğiz. Güzel güzel burada analizlerimizi yapacağız. Kimseye zararımız olmadan. İlk videodan sizi sıkmayalım. Bir tane ürün yeterli. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. YouTube İlk videodan sizi sıkmayalım. Bir tane video, ilk videodan sizi sıkmayalım arkadaşlar. Uzun tutmayacağım. İlk videodan sizi sıkmayalım arkadaşlar. Uzun tutmayacağım. Instagram'a kesinlikle İlk videodan sizi tutmayacağım. İlk videodan sizi çok fazla uzun tutmayacağım. Bir tane örnek yeterli olduğunu düşünüyorum. Instagram e-ticaret öğreniyorum. Gelin bir Instagram'da bizi inceleyin. Akşamları canlı yayın yapıyoruz. Canlı bir şekilde sorularınızı sorabilirsiniz. E-ticaret öğreniyorum Instagram. YouTube, Facebook, Twitter, Instagram her yerde adımız e-ticaret öğreniyorum. Her mecradan bizi takip edebilirsiniz. Özellikle YouTube'u da takip edelim. Özellikle YouTube kanalımıza da Özellikle YouTube'u da takip edelim arkadaşlar. Bir sonraki videoyu, bir sonraki markanın ne olacağını aşağıya yazın. O markaya da bakalım arkadaşlar videomuzda. Kendinize iyi bakın. E-ticaretle kalın. Sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. E-ticaretle kalın. Görüşmek üzere.